Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox'ta tarafını seç oynayacağız. Ne tarafını seçeceğiz? Ben mesela kırmızı tarafı seçeceğim. Bu kız da mavi tarafı seçecek. Niye böyle bir şey dedim? Neyse. Bu oyunu bilenleriniz vardı. Her zaman bir kayak takımı tak. Her yere yalın ayak git. Buna gidelim ya. Yalın ayakla canlı bir yere geçersem çok kanlı. <laughs> Hı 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 hı. Bu oyunu ben oynadım arkadaşlar. Ama fakat şöyle bir sıkıntı var. Ben bu silah uzak sıkıyor diye iyidir aldım. Size önerim bu silahı almayın. Önerdiğim için sağ olun. Bana geliyor mu? Geliyor bana, bana geliyor. Yardım edin dostlar. Aa, arkamdan da saldırıyorlar. Tuvalet pompasıyla sıkıyorlar. Aa! Ha, mavi kırmızı çok karıştı. Arkamdan geliyorlar. Arkamdaymış mavi. Maviden korktum. Oğlum yan ayakla nasıl gezersiniz lan? <laughs> Dur tarafını seçse de birazcık garipsiyorum ha. Sen kimsin? Hemen birisini öldürdüm. Neden iki kişi de öldürdüm? Beraberlik. <laughs> Silahımı değiştireceğim ben lan. 66 param. Ne alabilirim ki ne? Şuradan bir şey alabilirim. Silah almam. Onu baştan söyleyeyim. Tamam mı? Geç o silahı almam gerçi. Bakın. Yarının. Onu biriktirip 1 milyonu biriktirip de şey alabilirim bak parti. Başka hiç insanlarla bir bilmediğin her şey bir, herhangi bir insanın bildiği her şeyi bir, bilmediği her şeyi bilirim. Nedeni ise şu. Hani insanların bilmediği bir şey bilirsem akıllı olarak gözükürüm. <laughs> Ne yapacağız? Dalın, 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 dalın. Bak herkes, adam bana geliyor. Adam bana geliyor. Ben niye? Bu oyunda mantıklı olacaksınız arkadaşlar. Bu silah bazenleri sıkmıyor, bazenleri sıkıyor ama birisine mi değiyor? Bu silah bozuk arkadaşlar.
Bir sordu da 10 XP verdi. Kazanan kırmızı takım. Oley. Bakayım. Bu arada bu ne? Fikir. Kendin yaz ara. Kendin yaz. Ha. Tamam. Bu el kazanırsam sus 100 binliklerden bir tanesini alacağım. Kaybedersem aha da en eziklerinden alacağım. Neymiş? Yüzünü 1 dolarlık fatura ile tut. Yoksa 100 dolarlık fatura ile tut. O nasıl öyle? Dur. O nasıl öyle arkadaşlar? Bunu bana açıklayar mısınız? 1 dolarlık fatura hesap kitap Türk TL'siyle. Ben 1 dolarlık dedim çünkü az. Nasıl? Anlamadım arkadaşlar ben bunu demek istediğini bakayım. Erdik biz eminim. Hoppa. Bu gece gece denilen kız mı? Bu ne? Bu kim? Ha cagam öldürdü sana. Şunu Alevi seviye attım oley. <laughs> 100 para kazandım. 200 de para. Hem istediğimi alabilirim. Aslında en istediğim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki kılıç da. Ona para biriktireceğim, giderim şuradan bir şeyler alırım. Bir şeyler ala ala oynarız işte. Hmm. Ne alabiliriz ki ne? Ne dur soru geldi. Her zaman öfkeli insan ol. Her zaman insanlara hayal kırıklığı uğratmak. Her zaman öfkeli birisi olacağım çünkü öfkeli insan. Çünkü ben öfkeliyim gerçek hayatta da. <laughs> Öfkeliyim ben. Bana hiç bakmayın. Böyle eğlenceli tipli gülümseyen bir insan olabilirim de öfkeliyimdir ben. Üç kişi. Dalarız biz buna. Allah sizi gibi yapsın. Pembe donluyu öldü. Pembe kız diye öyle bir erkek o biliyorum. Niye öldürdüm. Şu maviliği de öldür. Öldürdük. Sen niye bir şey yapmadın? Bakayım.
Çift başlıklı mızrağı alacağım. Yakın dövüşçü olacağım. Yani oyunda silahçı olmak çok zor. Aldım 100.000 paraya. Keşke daha uygun alsaydık değil mi psikisel abi? Bu senin tipi de ne olmuş lan? Adamın tipi de esik. Adam kaybı. Ne? Niye? Da çekil. Niye çat dönüşmek için dinlemek, her şarkı sahibi olmak, izlediğin her filmin sahibi olup pega gel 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 ha? Orada çok gerisi kanalımda oldu da ben anladım ses. Şarkı söylemek mi yoksa filmlerin sahibi mi olmak? Bence filmlerin sahibi olmak. Çünkü her filmlerin sahibi olunca hem zengin oluruz hem de şey oluruz. Allah bizi öldük kesin. Öyle değil mi böyle? Anlamadım hızlıcana göre. Şunu açtı bari. Aa, açamam. Açamıyorum bak ha. Adam bana Anam kafamı vuruyorlar. He. Kan kulağımın içinde ta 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 ta. Sakin nerede? Adam öldürüyorlar. Ben kaldım. Manim, manim. Adam öldü. Hayır, poy. Hayır, arkamdan geliyorlar. Beraber kaldık. <laughs> Senin tipin ne abi? He, üstüne bloklu zırh kalmış. Tamam abi. <laughs> Adam niye tipi bu? Siz ne siyahsınız? Fırında çok kavrulmuş bu üçlü. Sen de fırında çok kavrulmuşsun kardeşim. Yok sen ninjaymışsın. Bir trak ne T-Rex'in ile orantılı olarak silahla sahip ol. Bir Brontosaurus ile orantılı olarak bir boyuna sahip ol. He? Abi T-Rex o. Anladım, kırmızıyı hiç anlamadım ben de bari. Alamadım ya. Neyse bu sabah bite dursun. Bitti. <laughs> Bitti. <laughs> Bitti. Bu sefer senin üstüne çıkacağız. Bu sefer kızın üstüne çıkalım. Yok erkeğin üstüne. Yok şurada ayağıma battı. Şunun üstüne çıkayım. He?
Bu da benim üstüme çıktı. He. Oldu. Bu ne? Bir kitap yaz, bir resim çiz. Kitap okumayı. Lan iki, lan hangisini seçeceğim lan? Kitap yazmayı da isterim, resim çizmeyi de. Ama şu an kitap dersi yok, o yüzden resime çok çizeceğim. Çünkü resimde çok çeşitli şeyler var. Kitapta sadece yazıyorsun. Roman var, bilmem ne var. Ama şey, neyse boş verin arkadaşlar. <laughs> Konuşamam ben. Ya, oha 3 kişi seçmiş. Ben gitseydim ölürdüm. Oğlum bizimki AFK. Aa, onlar öldü, biz öldük. Hem bizimki AFK. Oy. Anam dur, diğer tarafı <laughs> dışarıya attılar beni. Adam beni dışarıya atarak öldürdüler. Bizimki de ben ölünce aktifleşti. Az yavaş yürüyormuşsun gibi geldi. Ben ha videoda bir şey tamam. Videoyu durdurdum ya arkadaşlar. Acaba durdurmadım mı ben? Neyse aman <laughs> beynim dondu. 99. Neyse. Sadece Noel müziği dinle. Sadece eski Po Dark Bay müzikleri dinle. Noel müzikleri bana korkunç geliyor. Zaten biz de fazla Noel kutlamıyoruz. Sadece mutlu yıllar. Ondan sonra ne yılı? <laughs> Sadece yıla giriyoruz. <laughs> Sadece bak. Oha oha, adam çok güçlü. Adam çok güçlü. İşte bunu kastediyorum arkadaşlar. Böyle güçlü oluruz falan demiştim. Ama yok. Acaba normalde ben güçlüyüm de kullanmıştım mı bilmiyorum. Çünkü bu oyunu o zaman önce oynamamıştım. Oha ne oldu lan? Bir de Roblox'un kendi bıçakları ya bu. Adam AFK. Adam orada kaldı loktum. Adam orada kaldı. <laughs> He. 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 Ondan sonra kendi tırımızı yaparız dur. Demiş Godzilla ol the Kral Konkol. Ne? Ha, Godzilla ya da King Kral Kontol. Ee, Ne? Godzilla alıyoruz. Ve Godzilla Kong mu kazanmıştı, Godzilla mı filmde? Filmini de izlemedim arkadaşlar. Neyse. <laughs> İki kişi kalmıştı. Neyse, gülmeyeyim. Görünen köy kılavuz istemez derler de. Biz yine kılavuzsuz hareket etmeyelim. Bu sen ne yapıyorsun? Öyle. Şunu şöyle atalım. Şöyle. Neymiş? King Kong, yeşil ağaç, yanan ağaç, bye. Oh. Aa, başım dönüyor. Aa, yapma. E ne oldu? Başım döndü. Benim silahım var ama. Ben videoda mı kullanmıyorum? Oğlum, YouTuber'ların genellikle bu mu huyu var? Bir şey oyunda kullanamazsın normalde. Bu ne? He. Sadece burada eli kendimiz yapalım. Kendi seç. Mavi takıma. Dur. Lox mu? Sen mini giraffe mı? He. Özel beş paraya. Yaparım bir tane. He, bu turdan sonra benimki olacak. <laughs> Her zaman sınıfta konuşan öğrenci mi olmak yoksa her zaman sınıfta uyuyan öğrenci mi? Sınıfta fazla konuşmadığımdan dolayı, uyumadığımdan dolayı hiç konuşan öğrenci diyelim. Uyumayı pek şey yapmam. Sıra sen sonuçta. Ne? Şu anki ben evde çektiğim koltukta yatıyor. Ya, şu anki evde çektiğim şekilde yat. Aa, konuşamıyorum ben bu yıllarda. Hobi. Hiç gerek yoktu arkadaşlar. Sar. Saklanabilir miyiz? Aa! Aa! Adam çıktı, korktum. Gelme lan. Sen gelme zengin. Zengin kadın. Oğlum, niye yatan öğrenci olmak istersiniz lan? Sıra sen. Şöyle öldürebilir miyiz ki acaba? <laughs> Adam intikamımı almaya çalışıyor. Yanıyorum arkadaşlar. E. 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 Bu elden sonra benim... Oha lan. Hadi silah seçelim. Tüh be, parayı vermeseydik iki çiftli şey alıyorduk. Bu elden sonra kazanırsak belki. Bakayım. Muhabere bir taraf seç. <laughs> Roblox bu Minecraft'ı. Aklıma geldi. Robot'ta. Robot'ta niye bana geldi? Minecraft. Oğlum açık farkla. Oyun bulamıyoruz zaten. Ben kararsız kaldım.
Tamam, herkes de Minecraft seçmiş de ben inanamıyorum arkadaşlar. Öldürme tamam beni. Allah. Hadi hadi öldür öldür hadi. Alan. Aa! Şu mavili çocuğu da öldü. Kırmızıyı da öldü. Öldüler. Hı. Neyse arkadaşlar, benden de buraya kadar. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.